Annenin ismini söyler misin Karn?
Rada. Bir de kardeşim var, ismi Sean. Benden bir iki saat daha küçük.
Gerçekten mi? Bir iki saat küçük mü? Hmm, bu durumda onu senin koruman gerekiyor Karn, öyle değil mi?
Onu her zaman koruyorum zaten. Miss Game'i yakalamaya bu yüzden yalnız geldim.
Hmm.
O zaman gidip şu işi bitirelim.
Hadi gel, şurada biraz dinlenelim.
Hayır olmaz. Şu anda dinlenmek için hiç vaktimiz yok. Annem için o Miss Game'i bir an önce yakalamalıyım. İyi ama neden birden durdun?
Eminim şu anda misk geyikleri de dinleniyordur. Hı? Hadi biz de biraz dinlenelim.
Karn! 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 Karn!
Şimdi söyle bakalım, misk geyiği için neden bu kadar uzaklara geldin Karn?
Çok uzakta yaşadıkları için ben de buraya gelmek zorunda kaldım. Eğer köyümüzün yakınlarında arasaydım onun yerine ancak fare bulurdum.
<laughs>
Fareler! <laughs> Bizim evimize bir sürü fare giriyor. Farenin karnından neden misk çıkmaz ki sanki?
Pekala, biraz uyu. Çünkü Tanrı miski sadece bir geyik türüne vermiştir.
Ama amcam bugün okçuluğun Tanrı'nın sadece savaşçılara armağan olduğunu söylemişti.
Evet. Evet, bu hep böyle.
Geyikler ve fareler birbirinden çok farklıdır. Ama o ve ben tamamen aynıyız, öyle değil mi? Hiç farkımız yok. O halde Tanrı neden savaşçıları seviyor?
Onları Tanrı yaratmış olsa da toplumun kuralı böyle.
Toplum mu? Toplum ne demek oluyor?
Toplum. Maalesef bazen Tanrı'dan bile daha güçlüdür. Korkunç olan Tanrı değildir. Asıl korkunç olan toplumdur.
Hadi biraz uyu artık. Tamam mı? Annen yanında yokken uyuyabilir misin Karn?
Annem her gün benim için bir ninni söyler. Şon küçük olduğu için bu yüzden annem yanına oturup onun saçlarını okşuyor. Ben de ona söylediği ninniyi dinliyorum. Senin çocuğun yok değil mi? Ninni bilmediğine bahse girebilirim.
Ben de çocukken annemden ninniler dinlerdim Karn.
Şarkı söyler misin? Eğer söylemeyi bilmiyorsan sakın şarkı söyleme.
Şarkı söylemeyi biliyorum. Gözlerini kapatır mısın? Sana şarkı söyleyeceğim.
Karn! Karn!
Adirat. Karn Kunti'nin yanında. Endişelenmen için bir sebep yok.
Zaten onun yanında olduğu için endişelenmem gerekiyor. Yani Karn'ın başına kötü bir şey gelebilir.
Hadi yola çıkalım. Bana yardım edecektin değil mi? Birlikte o geyiği yakalayacağız. Hadi gidelim.
Karn! Karn bekle! Karn beni bekle! Karn! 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 Karn!
Karn! Oğlum! Karn! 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 Beni affet. İyisin değil mi? Hadi konuş benimle. Bir şeyin yok öyle değil mi? Konuşsana. Neden bu kadar korkuyorsun? Neden konuşmuyorsun? Ne oldu?
Ben dağdan düşmek üzereydim ve... Ve...
Ve? Söyle ne oldu? Hah? Anlat bana ne oldu? Karn oğlum, neden konuşmuyorsun? Ne oldu?
Karn!
Tanrı'ya şükürler olsun. Hiçbir şeyin yok.
Adireta Suşen. Babamın arabacısıydın öyle değil mi?
Evet efendim. Bu da Karn. Benim oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.